Ee, niye buradayız? Çünkü son zamanlarda haberleri de bol miktarda çıkıyor. Gördüğünüz gibi denizin yüzeyinde değil ama dibinde müsilaj artıyor. Ee, Bakanlık yedi belediyeyi uyarmış ve fakat müsilaj yine artıyor. Müsilaj neden oluşuyor? Ee, işte denizin kirliliğinden oluşuyor açıkçası. Ee, siz arıtma tesislerini yeterli bir şekilde yapmazsanız ve e, nitelikli bir arıtma yapmazsa deniz kirleniyor ve e, müsilaj oluşuyor. Müsilaj felaketini yaşamıştık bundan üç yıl önce. E, şu anda tekrar yaşayacağız gibi. Havaların ısınmasıyla e, denizin dibindeki e, müsilaj büyük ihtimal e, yüzeye çıkacak. Evet, şu anda görünmüyor ama denizin dibinde dalgıçlar dibe daldıklarında e, önemli miktarda müsilaj olduğunu söylüyor. Şu karşıda gördüğünüz kıyılarda e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi dip temizliği yapıyor, çamur temizliği yapıyor. Ama biz kaç kez söyledik onu. E, yani Kocaeli Körfez'e akan kiri, e, çevre kirliliğini e, engelleyemezseniz, arıtmaları doğru dürüst çalıştırmazsanız istediğiniz kadar gidip orada dip çamur temizliği yapın. E, bir anlamı olmaz dedik. Bizi dinlemediler. Milyon dolarlar e, oraya akıttılar ve sonuçta yine denizin dibine müsilaj birikmeye başladı. E, bir de tabii kaç kez söyledik bunu. Bakın şu karşıda gördüğünüz gemiler, Körfez'de e, bekleyen, demir atan gemilerde de büyük artış olduğunu kaç kez söyledik. De var şu karşıda gördüğünüz gemiler e, bol miktarda daha da artıyor. E, onlar da sine sularını bırakıyorlar Körfez'e ve müsilaj e, daha da artıyor. E, yıllarca e, önemli bir meseleydi. Körfez e, bir ara kokudan durulmuyordu. Bir, bir şekilde bir ara giderildi. Daha sonra müsilaj başladı ve e, denizlerin her tarafında, en çok da Marmara Denizi'nde görülmeye başlandı. Şimdi e, tehlikeyi uzun süredir işaret ediyorduk. Dikkat edilmiyordu. E, böyle e, geçici e, çözümlerle işi halletmeye çalışıyorlardı, çözmeye çalışıyorlardı. Fakat bunun geçici çözümler olduğunu biz hep söyledik. Sonuçta da e, maalesef ki dediğimizde haklı çıktık. Keşke haklı çıkmasaydık. Gördüğünüz gibi e, güzel bir e, deniz var. Fakat e, bu denizin dibi kirli. E, buradan çıkan balıklar sorunlu.
Ve e, çevrede oluşturduğu etkileri de var. Daha geçen günlerde gazeteci arkadaşımız Cihan Teker e, lösemi hastası oldu ve şu anda ağır bir şekilde yoğun bakımda Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Tıp Fakültesi'nde yatıyor. Yani gencecik insanların kanser olduğu bir Kocaeli'nden bahsediyoruz. otuz altı yaşında e, şu anda ölümle pençeleşiyor. Allah şifa versin, buradan e, şifa dileklerimizi iletiyoruz. Geçmiş olsun diyoruz yakınlarına. E, umarım e, kurtulur. E, ağır bir kanama geçiriyor. Ama şunu sormak lazım. Yani bakın, müsilajdan da önce sorulması gereken husus şu. E, Kocaeli neden bu kadar e, e, kirletiliyor? Çevre kirliliği, hava kirliliği, toprak kirliliği, deniz kirliliği neden bu kadar yoğun bir şekilde yaşıyor bu il ve e, insanlar erken yaşta kanser oluyor? Evet, e, bir hekim olarak bunu soruyorum. Bir siyasetçi olarak soruyorum. Kocaeli milletvekili olarak soruyorum. Bir e, çekirdekten sivil toplumcu olarak soruyorum. Yıllardır çevre konusuyla uğraşan bir insan olarak soruyorum. Kocaeli'nin çevre sorunlarıyla uğraşan bir insan olarak soruyorum. Maalesef ki gereken arıtmalar yapılmıyor. Denize kirler e, akıyor, akıyor ve sonuçta e, bir taraftan insanlar kanser oluyor, bir taraftan denizin dibindeki balıklar kanser oluyor e, ve sağlıksız e, balıklar yiyoruz. E, ağır metaller vücutlarımıza çöküyor ve e, maalesef ki erken yaşta hastalıklara kapılıyoruz. Bunu e, önlemek için e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve diğer tüm Körfez'e, e, Marmara'ya komşuluğu olan il e, büyükşehir belediyelerini, e, belediyeleri, ilçe belediyelerini e, arıtmaları doğru dürüst bir şekilde çalıştırmaları için uyarıyoruz ve buna davet ediyoruz. Kocaeli, İzmit'ten herkese selamlar, sevgiler.